Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, diyeceksiniz neden şapkalıyım? Ee, arka planı e, dan dolayı, saçlarımdan dolayı kafam <laughs> yok oluyor beyler, o yüzden böyle bir e, kombin yaptım kendime.
Hı. Aynen.
Nasılsınız, iyi misiniz beyler bu arada?
Allah süperiz.
Vallahi iyiyiz Bartucuğum, seni sormalı.
Abi hepinizi, hepinizi çok özledim.
İyiyiz kardeşim ya.
Yine e,
Herkes seni de çok özlemiş Bartu bu arada.
evet
Aynen, bütün fanlar
Yor
arkadaşlar, destekleriniz için gerçekten e, güzel yorumlarınızı okudum.
çıldırıyor.
Çok mutlu oldum. E, hiçbir sorun yok. Yine birlikteyiz ekip olarak. E, sadece belli bir işlerim vardı. Onları hallettim ve aranızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz beyler?
Vallahi iyiyiz abi, seni sorma. Sen nasılsın?
Bomba.
İyiyim. İyiyim ben de.
İyiyiz iyiyiz.
<laughs> Bomba.
Arkadaşlar ben aslında e, bizim bu güzel ekibimizle birlikte tekrardan bir video çekmek istedim. Çok istedim. Çünkü Mortal Kombat hafta sonu izledim ve çok beğendim. Aşırı derecede beni hani mutlu etti film. Yani tatmin etti daha doğrusu. İşte fatality'ler olsun, onun haricinde karakterlerin işlenişi olsun. Zaten bir önceki videoda e, Berktu, Batuhan, Emre çok güzel e, değindiler bazı şeylere. Hani bu videomuzda e, önümüzdeki filmler hakkında neler olabilir? Bence bunu konuşalım. Hangi karakterleri göreceğiz? Bu karakterlerin özellikleri neler? Hani neleri görmek istiyorsunuz ya da arkadaşlar neler olabilir de onları konuşalım. Ee, buyurun. Berktu, buyur başla abi. Batuhan, Emre, söz sizde.
Tamam abi.
Tamam.
Ben yine tekrardan söylüyorum. Benim favori iki tane karakterim Scorpion'la Sub-Zero'ydu filmde. Çünkü bütün ana hikaye onların üstünden gidiyor. Klan savaşlarından, işte Sub- Scorpion'un Sub-Zero'ya olan intikamından ve işte oyunundaki gibi, eski Mortal Kombat filmindeki gibi o intikam almasından kaynaklı olan işte cehenneme gidip sonra tekrardan dünyaya gelmesi ve e, Cole Young'ın Scorpion'un işte torunu olmasından dolayı Cole Young dünyaya Scorpion'u getiriyor. O yüzden bununla bir bağlantı yaparak Sub-Zero ile birlikte tekrardan intikamını almak için geliyor ve mükemmel bir savaş bize icra ediyorlar filmde zaten. Tabi bu filmin ana, yani giriş ve ana konusu. Bir de ikinci konusu var. Onda zaten biliyorsunuz ki işte Shang Tsung, e, Shang Tsung pardon özür dilerim. Shang Tsung işte turnuvayı anlatıyor, işte Raiden anlatıyor falan filan. Yani benim demek istediğim bu. Benim en, en sevdiğim iki karakter de Scorpion'la Sub-Zero oldu. Yani zaten ben Sub-Zero'nun hayranıydım. Sağ olsun Joe Taslim'le birlikte daha da sevdim ben karakteri.
Diyeyim ve sözü bırakayım. Çok uzun konuşmadan.
Evet, Emre, Batuhan buyurun abi. Siz de söyleyeyim, benim inanılmaz teorilerim var aslında. Onlardan biraz bahsedeceğim. Ee, hani kimleri görmek istiyorsunuz önümüzdeki filmlerde? Neler olacak? Nasıl şekillenecek bu evren?
Ben,
Üçleme mi olacak? Yoksa uzun bir seri mi olacak? Bunlara değinebilirsiniz. Buyurun beyler.
Valla ben bir başlayayım öncelikle. Benim de bayağı bir e, teorim var. Ben de kısaca değinmek istiyorum her birine. Şimdi benim ilk teorim şu. E, biz filmin sonunda kısa bir teaser olarak e, Johnny Cage'i gördük. Ki Johnny Cage çok önemli bir karakter. Çünkü burada Sonya'yı gösterdiler. E, ve oyunu severler biliyorlardır ki Sonya ve Johnny Cage arasında bir ilişki olacak. Ve bunu belki ikinci, belki de üçüncü filmde göreceğiz. Yani buna bir kısa bir değinmek istedim. Bir de ayrıyetten de Johnny Cage olursa yani bir hero'muz var, bir kahramanımız var. Bir de bir e, kötü bir karaktere ihtiyacımız var. E, Johnny Cage'in hep sıkı bir rakibi vardı. Onun ismi de Baraka.
Hı hı.
Baraka çok önemli bir karakter. E, neden dersen e, ta Kotal Kahn hatta Shao Kahn'a kadar uzanıyor. Shao Kahn'ın da eski bu arada şeyi e, nasıl anlatayım?
Evet.
Sadık adamı. Zaten Shao Kahn'ın belli başlı adamları var. Shang Tsung'dur, ne bileyim Mileena'dır, eşi olan Sindel'dir mesela. Sindel karakterini de ben Mortal Kombat ikide yüzde yüz bekliyorum. iki olmasa bile üçüncü filminde bekliyorum.
Hı hı.
Yani çünkü aynı zamanda Sindel şey, e, Prenses Kitana'nın da annesi bu arada.
Evet.
E, yani o yüzden çok önemli bir karakter. Ve aynı zamanda Nightwolf'un da düşmanı. Onu da eklemek istiyorum.
Nightwolf'un.
Nightwolf'u da zaten görme, yani yüzde yüz göreceğiz zaten. Ama tabii bunu nasıl gösterecekler bilmiyorum.
Gösterdiler.
Ee, Liu Kang e, yüzde yüz villain olacak diğer bölümlerde. Bunun ama sebebi iki tane büyük sebebi var. Biri Quan Chi'dir, öbürü de Shang Tsung'dur. Yani büyük olasılıkla bu e, Mortal Kombat evreni Armageddon'a bağlanacak diye düşünüyorum. Yani büyük bir kıyamet senaryosu olacağını düşünüyorum ben açıkçası.
Oyunlarında da öyleydi zaten. Batuhan çok doğru bir tespit yaptın.
Yüzde yüz.
Aynen.
Yani kıssadan hisseye gideceğiz. Ne gibi? Şimdi bizim gördüğümüz ekip çok küçük bir ekip. Ama bu ekip büyüyüp daha büyük bir turnuvaya sebep olacak. Yani e, kötülerle iyilerin, yani Outworld'le Earthland arasında büyük bir savaş olacak. Bana soracak olursan e, yani Channel B alem büyük olasılıkla beşleme göreceğiz bence.
İnşallah.
Ağzına sağlık. Yani bu da çok güzel yorumlarda bulundu.
Teşekkür ederim.
Yani çok güzel bir video oluyor. O önceki videodan hani daha dolu bir video oluyor. Hissediyorum şu an bunu. <laughs> Emre buyur abi. Özlemişim sizleri beyler bu arada. Gel.
Vallahi biz de özledik ya.
Ya biz de özledik abi.
Hoşuma, hoşuma gitti.
Biz de özledik. Biz de özledik abi.
Ne zamandır görüşemiyoruz beyler.
Dedik ki pa- patronumuz olmadan video çekmeyiz dedik ama ne yapalım abi?
Aynen aynen. Sa- saçmalamayın ya.
Yapacak bir şey yok.
Saçmalama, saçmalamayın. Ee, Emre, <laughs> Emre buyur abi. Söz sende.
Tamamdır. Ya ben genel olarak şunu söyleyeyim. Ee, öncelikle Berktuğ'un dediği gibi e, iki klan arasındaki çatışmayı çok güzel anlatmışlar. Bu konuda hiç problem yok. Ayrıca değinmek istediğim fatality kısmı. Ben çok bayıldım abi. O mesela Jax'in kafa patlatma sahnesi. Yani böyle şaşırdım kaldım. Çok hoşuma gitti ya. Ayrı, ayrıca kimdi o? Love Fey miydi? İki tane e, kardeş mi? Kuzendi galiba. Bir tanesi
Kuzenler.
Yok, Lu,
Aynen.
ölünce
e, Kung Lao. Kung Lao ile Liu Kang.
heh, Kung Lao o mesela şapkasıyla bir doğrama sahnesi Fatality.
Kung Lao, evet abi. Evet.
Ona çok bayıldım abi.
Oyunundakiyle aynı Fatality. Evet.
Aynısı, tıpatıp aynısı. Onun dışında beyler yani bence film genel olarak abi efektler bakımından da muhteşemdi. Yani çok başarılı bir film yapmışlar.
Evet.
Evet.
Benim söyleyeceklerim yani ekstra başka bir şey yok.
Asıl bom-, asıl, asıl bombaya geleyim mi peki? Benim kafamdaki şu an neler
Gel gel.
Gel.
olabilir?
Gel.
Bu evren nelere bağlanabilir? Abi, e, söyle, söyle, söyle buyur.
Ha bir dakika bir şey söyleyeceğim bir de Bartu lafını kesiyorum ama e, bunu da geçeyim. Sub-Zero'yu oynayan e, arkadaşımız dört filmlik daha e, imza atmış bu arada, haberiniz olsun.
Yok. Gerçekten mi? Joe Taslim.
Aynen. Aynen.
İşte bu.
Demin dedik daha bu film üçleme mi olacak, seri mi olacak diye seriye doğru gide-, e, gidiyor o zaman.
Evet.
Seri olacak
Evet.
Çok güzel, çok güzel.
yüzde doksan.
Joe Taslim zaten.
Ama
Yani bayılıyoruz biz Berktuğ'yla.
ama Fast and Furious gibi olmasın. Yani ay, ayda bitmesin bu iş.
Olmasın aman uzaya çıkarmasınlar.
İnşallah.
Benim şöyle bir teorim var. O zaman bu her şeyin başlangıcıydı bu film. Bakın abi, e, Kotal Kahn gelmedi. Shao Kahn gelmedi. Kotal Kahn, e, Shao Kahn'ın oğluydu sanırım. E, bu
Hı hı.
Değil.
zaten Aztek. Tam mı tersi?
Evet evet doğru.
Generali.
Doğru doğru. Aztek tanrısı.
Aztek mitolojisine bağlanıyor.
Generali.
Bu zaten oyunlarda da oynuyorduk biz.
Evet.
E, Mortal Kombat on birde ve e, X L'de. E, Güneş tanrısı, ondan sonra kan tanrısı ve savaş tanrısı gibi Kotal Kahn'ın özellikleri var. Çok e, güçlü bir karakter ve imparatorluğun başı.
Doğru.
Hani e, böyle Yüzüklerin Efendisi gibi bir o savaş sahnesini getirin e, gözlerinizin önüne. Belki hani öyle epik savaşlar bile izleyebiliriz iki dünya arasında. O Mortal Kombat dünyası ve bizim dünyamızla ilgili bir çarpışma e, filmin sonuna doğru olabilir ki ben e, Kotal Kahn'ı da son e, Yani ikinci, üçüncü e, bölümlerde gelmez ama son bölümlere doğru geleceğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, Kotal Kahn zaten e, hani şu an için filmin bence sonlarında gelebilir. Yani serinin daha doğrusu sonlarında gelebilir. Neden diyeceksiniz? Büyük bir tehdit e, bizim dünyamız için ve e, gerçek Mortal Kombat'ın hani kan dökülmesini isteyen tanrılardan diyebiliyorum ben. Öyleydi çünkü oyununda da. Zaten ta, e, demin de söyledim özelliklerini. Yani lafı da fazla uzatmayacağım.
Evet.
Birçok karakteri de görmedik. Onlardan da değinmemiştiniz. Ben bahsettim mesela sektör gözükmedi.
Hı hı.
Biliyorsunuzdur sektörü robot tarzındaydı.
Evet.
Ondan sonra Smoke var. Reptile'i ben sevmedim. Ee, Reptile e, öyle söyleyeyim. E, Reptile'i sevmedim. Aslında Reptile'ın eski filmlerde böyle e, yeşil kostümü vardı. Sub-Zero Scorpion gibi. Hani o tarz olabilir belki. O tarzda getirebilirler. Çünkü öldü ama ne dedi Shang Tsung? Dedi ki e, sadece bu dünyada hani ölüme kavuşuyoruz ama ölümün bin bir türlü çeşidi vardır gibi bir yorumla e, bütün o savaşçılarını geri aldı.
Evet.
Güçlü bir orduyla geri döneceklerini e, düşünüyorum, tahmin ediyorum. E, birçok karakter var zaten. E, oyun listelerinden de onları da koyarız ekrana editte yaparken görmüş olursunuz bir yandan da. E, başlıca karakterlere de değindiğimizi düşünüyorum. Yani Shao Kahn da gelir mi bilmiyorum. Shao Kahn da değil mi? Doğru söyledim.
Shao Kahn gelir.
Doğru.
İkinci filmde Shao Kahn gelecek.
Gelir.
Zaten
Yani ben sen de
Bence de.
Shang söyledi.
söyle istersen. Sen de söyle abi. Buyur, lafı sana bırak.
Yok, benim bir şey dememe gerek yok. Zaten filmde söyledi Shang Tsung Shao Kahn'ın geleceğini. İmparatorumuz dedi ve Shao Kahn'ın heykelini gösterdi. Zaten gelecek.
Evet.
E, Easter egg'ler var zaten. Sen söyledin. Kotal Kahn, Nightwolf, Shao Kahn.
Baraka. Baraka.
Bir de Baraka. Özür dilerim. Bir de Baraka'yı gösterdiler.
Aynen.
Evet.
Aynen. Ee, Shinnok vardı bir de. Shinnok.
Ha, Shinnok, Shinnok'un da e, şeyi buradaki madalyonunu gösterdiler. İşte Kano onu aldı.
Evet. Belki
Amulet diyorlar.
Hemen onu bırak dedi şey Liu Kang. Hemen onu bırak dedi. O da zaten e, şeyinin e, Shinnok'un buradaki madalyonu.
madalya.
Kolyesi.
Yani daha birçok güçlü karakter var. Ermac var. Hani bunları zaten biliyoruz.
Aha.
Oynuyorduk. E, Tremor var mesela. Ben Tremor'u çok seviyordum oyunda. Umarım gelir Tremor'da. Bir yerde gösterirler.
Ya işte bu bir
Daha Raiden, daha Raiden savaşmadı mesela. Raiden da daha savaşacak.
Tabii daha tanrı.
Ama beyler,
kanka hani beş filmlik bir seri ya. Hepsini yavaş yavaş kademe kademe çıkaracaklar abi ortaya.
Evet. Yavaş yavaş. Aynen öyle.
beyler şöyle bir durum var ama atladığımız bir gerçek var. Sonuçta bu bir film. Şimdi oyuna çok şey sığdırabilirsin ama filme çok şeyi sığdıramazsın. Şimdi çok karakter eğer işin içine girerse o zaman e, hikaye akışı bozulur. Adamların da aslında e, önemsediği şey hikaye akışını bozmamak. Yani sadelikten ve e, aksiyon, yani saf aksiyonu verebilmek. Zaten koreografilere baktığınız zaman adamlar bir iki hareket yapmıyor. Sen belki oyunda e, beş altı hareket yapıyorsun, adam kırk tane hareket yapıyor bir filmde, örnek veriyorum.
Evet.
Yani o yüzden e, bence e, kısa ve hani öz mantığında gidecek filmlerin çoğu diye düşünüyorum. Çünkü Ermac dediğin karakter yani e, diriltme gücüne sahip. Zaten bunu aslında Shang Tsung yapıyor. Hani örnek veriyorum.
Anladım.
E, o, onun dışında o zaman ben örnek vereyim. Raiden'ın mesela sadık e, dostu Fujin. Fujin'i de getirin abi o zaman. E, Air Blender diye geçiyor. Yani hava bükücü. Adam bir hortum çıkartıyor, tamam zaten. Hortumla bile bir sürü fatality'leri var. Gibi gibi yani. Ya kısa lafın, hani uzun lafın kısası şu beyler. Bence şu an çok güzel gidiyor. Birkaç ekleme yapacaklar ve çok güzel bir beşleme diye düşünüyorum ben.
Evet. O zaman bence bugünlük bu kadar yeter beyler.
Aynen.
Yeter.
Fazlasıyla bile konuştuk.
Bence de.
Evet.
Aynen.
Var mıdır son sözleriniz?
Yine devam ederiz ara ara. Böyle çekmek istediğimizde Mortal Kombat'a da e, böyle değiniriz. Hani haberlerle, güncel haberlerle. Zaten Emre çok güzel bir bilgi verdi.
Tabii tabii.
Hani şu an çok hoşuma gitti. Bu beş film anlaşması Joe Taslim'in. O zaman belki
Ya da arkadaşlar ya da arkadaşlar eğer e, fanlarımızın istediği bir karakter ya da Mortal Kombat'ın içinde geçen bir hikaye o bir araştırmamızı istiyorlarsa yorumlara yazsınlar. Biz de ona göre video çekelim.
Evet. O zaman hoşça kal diyelim mi beyler?
diyelim.
Aynen.
Dikkat edin kendinize beyler.
Arkadaşlar görüşürüz. Sizleri seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Çok teşekkürler bu arada güzel yorumlarınız için. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.